Kamil olamaz, şehir sular altında kaldı, ne yapacağız?
Dostum gerçekten böyle olacağını planlamamıştım.
Ben de planlamamıştım ama bu bizim sonumuz olacak. Arkadaşlar yeni bir güne başlarken yağmur yağmasını çok seviyorum. Hava serin oluyor ve yemek yerken iştahın geliyor. Şu an çok güzel yağmur yağıyor ve az sonra Kamil'i çağıracağım ya da ben gideceğim. Arkadaşlar yağmura bakın, bildiğiniz sel götürüyor, hava çok soğuk. Arkadaşlar Kamil'in yanına ben gideceğim şimdi, o 2 saat gelmez ve bu yağmurun tadını çıkarmaz. Bu yağmuru Brawl Stars oynayarak ya da zamanımı boş geçirerek değerlendiremem. O yüzden Kamil'in yanına gideceğim. O eğlenceli fikirler bulur belki. Karnımda kurt gibi acıktı resmen, yağmur iştahımı açtı ha ha. Neyse arkadaşlar Kamil'e bir bakalım ne yapıyor evde. Kamil ne yapıyorsun evde, televizyon mu izliyorsun?
Evet dostum, yağmur gününde sıcacık evde televizyon izlemeyi çok seviyorum.
Bu haber neymiş ya?
Bugün akşama doğru büyük bir sel gelecek, hazırlanın. Eğer tedbirinizi almayıp hazırlanmazsanız çok kötü şeyler olabilir. 125 yılın en büyük seli geliyor.
Olamaz Kamil, bu büyük sele hazırlanalım. Yoksa çok kötü şeyler olabilirmiş. Baksana adam 125 yılın en büyük selinin Brookhaven şehrini istila edeceğini söylüyor.
Dostum bence buradan uzaklaşalım yoksa başımıza tehlikeli şeyler gelebilir.
Evet Kamil, bence de uzaklaşalım. Hemen arabayı hazırlıyorum. Hızlıca kaçmamız gerek.
Dostum eğer bu sel felaketinde her yer zarar görürse Brookhaven şehri gerçekten biter.
Evet Kamilcim, gerçekten Brookhaven diye bir şey kalmayacak. Bu Brookhaven'ın sonu olabilir mi bilmiyorum ama çok büyük bir felaket olacağı belli. Hemen buralardan uzaklaşmalıyız.
Evet dostum, acaba Brookhaven'da mahsur kalanlar ne yapacak durumlarına çok üzülüyorum.
Evet ben de epey üzülüyorum, acaba ne yapacaklar?
Dostum bu arada nereye gidiyoruz şu an?
Kamil şu an Brookhaven havalimanına gidiyoruz ve oradan uçağa binip Alaska'ya uçuş yapacağız.
Tamam dostum, çok güzel ama ilk markete gidelim ve oradan hayatta kalacağımız yiyecekler alalım.
Evet Kamil, iyi fikir, hemen sel başlamadan yiyecek ve içecekleri son Robux'larımızla satın alalım ve hemen havalimanına gidip Alaska'ya uçalım.
Bak dostum, şuradan donutlara ne dersin?
Tamam Kamil.
Evet, beklediğim an şimdi Kamil ve Hayri gitti ve onların evine gideceğim ve yağmalayacağım. Onlar Alaska'sına gitsin bakalım. Ha ha ha. Evlerine bakarlar ama eğer Brookhaven diye bir şehir olursa zengin olacağım be. İşte bu, ha ha ha. 24 senedir zengin olmayı bekliyorum ve artık zengin olacağım sonunda.
Kamil her şeyi doldur bak, kek falan içecekler, su doldur hemen, bu çok önemli bir felaket ve hayatta kalmamız lazım.
Evet dostum, sepete her şeyi dolduruyorum. Bu felaketi atlatana kadar yetecek yemekler alalım. Dostum sana bir şey soracağım. Şimdi bu sel felaketi bitince tekrar Brookhaven şehrinde yaşayacak mıyız?
Evet Kamilcim, tabii ki yaşayacağız. Hiç bırakır mıyız biz Brookhaven'ımızı? Çocukluğumuzdan beri burada yaşıyoruz. Burayı bu sebeple bırakmak çok haince olur bence.
Evet dostum, ilk defa çok haklı konuştun, helal olsun.
Ben her zaman doğru konuşurum Kamilcim, sanki ilk defa söyledik.
Ya dostum aynen ya, kesin.
Kamil bence konuyu kapatalım. Biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin? Allah aşkına bir sus. Sonunda geldik, hemen koşmamız lazım. Eğer hızlı olmazsak bir anda sel başlayabilir ve burada mahsur kalırız.
Evet dostum, hemen uçağa binelim ve şu durumdan kurtulalım.
Evet, bu bir mucize olmalı Kamil. Hadi son 4 adım, koş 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 Hayri.
Hadi dostum, çok az kaldı.
Ama bunlar ne olamaz, bu uçak arızalanmış ve çok korkunç.
Dostum çok korkuyorum, çıkalım buradan lütfen.
Kamil bak, bu uçak 30 sene önce terk edilmiş zaten, koltukları falan oldukça eski, hemen çıkalım buradan. Bak hep pencereleri tahtalarla kapatılmış ve uçakta gizli saklı şeyler var, gel gidelim.
Bence de dostum, burası çok ürkütücü ve çok kötü kokuyor.
Bak sana tehlikeli bölge yazıyor kağıtta. Ama gel çıkalım, ben buradan çok korktum.
Dostum hani sen korkmuyordun ve kendine Hayri Korkmayangil diye bir isim takmıştın 7 yaşında.
Tamam Kamil, şu an şakanın sırası değil. Hemen evimize gidiyoruz. Evde almamız gereken cüzdanım vardı ve içinde 50 Robux vardı, hemen onu almamız lazım.
Dostum 50 Robux neye yetecek? Bence almasan da olur yani. 50 Robux çok az.
Kamil 50 Robux az ama mecbur alacağız. Şu an zor durumdayız ve para olmadan duramayız. Hemen gidelim, bence fazla zaman kaybetmeyelim. Yoksa habercinin dediği gibi her an sel olabilir, akşam oluyor. Yani hızlı olmamız lazım.
Dostum gerçekten haklısın. Aha geldik, eve alalım cüzdanı.
Sonunda geldik ya, bu yağmur çok zorluyor ve iyice hızlanıyor.
Dostum sadece cüzdanını alacaksın değil mi?
Evet Kamilcim, alalım cüzdanı, gel beni takip et. Hemen eve girelim, nasıl yani? Ev kilitli, ben açık bırakmıştım, hayretler içerisindeyim. Nasıl kilitlenebilir, dur bir zili çalayım. Bu kim ya? Nasıl yani, şimdi biri benim evime mi girdi, ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşlar bu kim ya, böyle hiçbir şey anlamadım. Benim evime nasıl girdi, olamaz, yağmur hızlanıyor.
Merhaba Hayri, evime niye geldin?
Burası benim evim, asıl sen kimsin?
Hayır, benim evim bura, delisin herhalde, git evimin başından yoksa sana zarar veririm.
Tamam gidiyorum. Ya arkadaş her şey üst üste geliyor ya, anlamadım, telefonumda yok zaten, polisi arayamam of ya. Neyse, tek çözüm bir yerde uyumak, mecbur bu da.
Dostum çiftlik evine gidelim. Orası çok dayanıklı, mecbur oraya gideceğiz. Hızlıca gidelim çünkü geçtiğimiz saatlerde yağmur daha çok hızlanıyor ve hava çok soğudu.
Evet Kamil, gerçekten yağmur hızlandı. Tamam geldik, yakınmış zaten çiftlik evi. Burası gerçekten çok karanlık ama zor durumda olduğumuz için burada kalacağız. Hava çok soğuk ama şu samanların üstü çok yumuşaktır bence. Kamil yatağımız orası olsun.
Tamam dostum ama biz çok fakiriz ve hiç Robux'umuz yok. Ne yapacağız?
Kamilcim biraz burada yatalım ve dinlenelim.
Evet dostum, benim de zaten uykum vardı.
Tamam Kamil, o zaman sen uyu, ben de biraz dinleneyim. Olamaz Kamil, ben de uyuyakalmışım ve her yer sel olmuş, ne yapacağız şimdi, olamaz.
Dostum ne yapacağız şimdi, her yeri su basmış.
Kamil tek çaremiz benim seni sırtına alıp koşmam.
Tamam dostum yap, yoksa burada mahsur kalırız.
Tamam Kamil, 3 deyince hadi o zaman 3.
Dur dur, hazır değilim şimdi, o zaman 1 2 3.
Tamam şimdi koşuyoruz, pantolonum ıslanacak ama yapacak bir şey yok. Koş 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 Hayri koş, hadi az kaldı. Tamam şimdi tek hedefimiz hastanenin ilerisindeki dronlu dağa gitmek ve orada kalabiliriz.
Evet dostum, drone'lu daha çok güvenli bir yer ve çok yüksek.
Evet Kamilcim, dronlu dağ çok güvenilir. Dediğin gibi oraya yiyecek içeceklerimizi koyarız ve sel bitene kadar orada kalırız. Dronlu dağa geldik, şimdi bu uzun yokuştan araba çıkabilecek mi bakalım.
Dostum bu uzun yokuştan çıkmak için arabayı hızlandır ve bir anda yokuştan çık, nasıl fikir?
Tamam Kamil, güzel fikir, bir deneyeyim bakalım çıkabilecek mi araba. Aha çıkıyor, helal olsun bu arabaya. Gerçekten arkadaşlar, bu arada eğer kanalıma abone olmadıysanız Abone olun ve like atın çünkü bu videolar için saatlerimizi harcıyoruz. Eğer bunları yaparsanız çok seviniriz. Evet, sonunda geldik arkadaşlar. Dronlu Dağ burası gerçekten güvenilir yerlerden biri arkadaşlar sel oluşumuna karşı.
Evet dostum, sonunda geldik. Gerçekten bu dronlu dağın yokuşlu yolları çok zorlayıcı oluyor.
Vay canına Kamil, bak şehri seller götürüyor. Gerçekten Brookhaven'ı hiç böyle görmemiştim. Her yerin bu kadar su olmasını beklememiştim gerçekten. Bir an önce geldik, iyi ki.
Bak dostum, her yer havuz gibi olmuş resmen ama su pis olduğu için yüzemeyiz.
Bu bizim sonumuz olacak. Arkadaşlar 2 saat geçti ve her yer büyük bir göle benzedi. Gerçekten Brookhaven şehrinin böyle olacağı aklımdan geçmezdi. Birkaç gün mecbur burada yaşayacağız. Arkadaşlar bu arada siz bir gün yağmur yerine ne yağmasını isterdiniz? Ben bir gün her yere Robux yağmasını isterdim Kamil. Sen ne isterdin?
Dostum ben de bir gün her tarafa Ronaldo ve Messi'nin oynadığı topun yağmasını isterdim ha ha.
Kamil, ben de yastık ve yorgan demeni bekliyordum çünkü anca rüyanda görürsün futbolcu olmayı. Ha ha.
Hayır dostum, ben böyle istiyordum, şaka yapma bana, of ya.
Neyse bakalım arkadaşlar ne yazacak. Hepinizin yorumunu okuyacağım. Kamil burası da eğlenceli bir yermiş. Ben çok sevdim gerçekten, burada yaşamak isterdim.
Evet dostum, ben de yaşamak isterdim. Gerçekten çok güzel bir yer dostum. Şu manzaraya bak. Her yer su, bizse zirvedeyiz. Çok iyi değil mi?
Kamilcim, suya bakınca aklıma tek bir şey geliyor. Burada yüzme bilmeyenler için durum bayağı üzücü. İyi ki yükseğe çıktık.
Evet dostum. Umarım herkes bu büyük sel felaketinden yaralanmadan kurtulmuştur. Dostum, burası bayağı yüksekmiş. Şu an dünya haritasının yanına bizi de çizseler yeridir.
Evet dostum, gerçekten haklısın. O zaman arkadaşlar bu videoda büyük sel felaketinden kaçmayı başardık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve olmadıysanız abone olmayı unutmayın. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.